Vartolu! Koçovalı İdris geldi lan!
Meke'nin bacağını niye kırdın?
Kırmasam öldürecekti.
Muhittin abiyi niye durdurdun?
Durdurmasam ölecekti.
Sol elin kullanmıyorsun.
Evet. Sen bozdun.
Celasun, bana yalan söyleme. Niye?
Bu eli benden aldın sen. Ben de bir gün sana geri verebilmek için bir kenara koydum. Al abi. Elim senin. Ne istiyorsan yap. Diyecektim. Vartolu'dan intikamımı senin söylediğin gibi alacaktım. Yanına girdim, belki onu bitirecek bir şey bulurum. Sonra da gidip Yamaç abiye söylerim dedim.
Ben senden böyle bir şey istedim mi lan?
İste isteme. Zaten bu saatten sonra bir önemi yok. Benim, benim kafam çok karışık. Bu herif iyi mi, kötü mü? Kadınlara, çocuklara dokunulmaz. Kasım mı ne haltsa o burada. Karısı çocuğu da burada. Babamı öldürdü. Ama sizin eve bir dalışı var. Karaca var. Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Ha. Vartolu çukurdan Yamaç Aga. Dövmesi var sırtında. Biliyordun. Sen zaten biliyordun.
Kardeşlerimi bırak.
Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Çöz beni. Çöz çabuk.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik
Emmi ile Paşa nerede?
Aşağıda bodrumda.
hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Gel.
Eğer seninki hayatsa inan bizimki ömür değil.
Geldim, geldim.
Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil. Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimsenin
Bundan sonra sizde halledebilir misin? Ha, halledebilir misin? Hallederim.
var, bu da bize ölüm değil. Koşarız ölüme, bu da sorun.
Tamam, arka taraftan gidip ön taraf dolu. Bizim eve çabuk.
Kurudu gözlerimdeki nehirlerim. Kimseyi satmam, zehirlerim kendime. Mahalle bizim.